Bu videoda onuncu Brawl Pass sezonu Kaplan Yılı ile birlikte gelecek olan kromatik karakterimiz Fang versus tüm karakterler yapacağız. Aynı zamanda diğer yeni karakterimiz Grom versus Fang de yine bu versus videosunun içerisinde var. Fang karakteri bir yakın dövüşçü ama yakından vuramadığı zaman da ayakkabısını fırlatıp uzağa doğru da vurabilen bir mekaniğe sahip. Fang'in aksesuarını, yıldız gücünü, kostümünü, rozetlerini, kazanma ve kaybetme animasyonlarını ve oynanışını sizlere kısaca göstereceğim. Daha sonra da birebir V S'lere geçeceğiz. Fang karakteri onuncu Brawl Pass sezonu ile birlikte on yedi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde oyuna eklenecek. Fang Star Park'ın yerel sinemasında çalışıyor ama kendisi ayrıca da istekli bir aktör. Özetle bir kung fu ustası diyebiliriz. on bir seviye yani maksimum seviyede canı altı bin yedi yüz elli yani neredeyse Bull kadar canı var diyebiliriz. Bull'un yedi bin beş yüz canı var ve Fang'in de altı bin yedi yüz elli yani yarı tank bir karakter. Hareket hızı hızlı ve aynı bazı tanklar gibi hasar aldıkça da süperini doldurabilme özelliğine sahip. Ana saldırısının adı Kung Fu ayakkabısı ve Fang hızlı bir tekme çıkarır. Tekme hedefi ıskalarsa ayakkabısı ayağından fırlar. Ayağından fırlayan bu ayakkabı da menzilli bir karakter gibi uzağa doğru gidip rakibine vurabilir. Normal saldırısıyla tek seferde on bir seviyede iki bin yüz hasar veriyor. Eğer tekmesi isabet etmezse ayağından fırlayan ayakkabısı ise rakibine beş yüz yirmi beş hasar veriyor. Uzağa doğru fırlayan bu ayakkabısı ile birlikte dört tane vuruş yaparsanız eğer süperini doldurabiliyorsunuz. Yani ayakkabısını fırlatarak kolay bir şekilde süperini doldurabilir ve daha sonra süperiyle de rakibinizin yanına kolaylıkla gidebilirsiniz. Süperi çok eğlenceli, ismi zincir tekme arkadaşlar ve Fang uçan bir tekmeyle rakiplerinin üzerine doğru uçuyor. Bu saldırısı eğer etkili olursa sırayla zincirleme şekilde uçan tekme atabiliyorsunuz. Ve her bir uçan tekmede bin sekiz yüz hasar veriyor. Tabii ki rakiplerin birbirine biraz yakın olması da gerekiyor. Aksesuarın adı patlamış mısır yağmuru ve Fang her biri beş yüz hasar veren mısır taneleri fırlatıyor. Tam bir hasar makinesi diyebiliriz. Hem aksesuarı hem süperi hem de yıldız güçleri gerçekten bunu destekliyor. İki tane yıldız gücüyle birlikte geliyor. Birinci yıldız gücünün ismi taze tekme ve Fang süperiyle eğer bir düşmanı yok ederse süperi tekrar doluyor. Bu yıldız gücünü kullanarak karşınızdaki rakiplerden birisini süperle eğer indirebilirseniz tekrar süper atabiliyorsunuz, sonra tekrar atabiliyorsunuz. Yani durmadan süperinize basarak bütün rakipleri yok edebiliyorsunuz ki bu inanılmaz eğlenceli. Diğer yıldız gücünün ismi ise kalkan ayakkabı ve her üç saniyede bir alınacak olan hasarlardan beş yüz hasar düşüren bir zırh, bir kalkan kazanıyor. Alınacak hasarın en fazla yüzde doksanı düşebiliyor ki biz birebir V S'lerde de bu yıldız gücünü kullanacağız. Brawl Pass sezonunun en son seviyesinde alınabilecek olan Öfkeli Fang isminde bir kostümle geliyor Fang karakteri ve bu kostüm gerçekten şimdiye kadar gelmiş geçmiş en güzel Brawl Pass'in son seviye kostümlerinden biri diyebilirim. Hem Fang'in hem de Öfkeli Fang'in kazanma ve kaybetme animasyonlarını da isterseniz bir bakalım. Kostümsüz Fang'in kazanma animasyonu, Kostümsüz Fang'in kaybetme animasyonu. Kostümlü yani öfkeli Fang'in kazanma animasyonu ve öfkeli Fang'in kaybetme animasyonu. Hem Fang hem de öfkeli Fang için animasyonlu rozetler de geliyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi gerçekten birbirinden güzel rozetleri var. Yeni kromatik karakterimiz Fang versus tüm karakterlere geçmeden önce aşağıdan mutlaka videoya bir tane like atmayı unutmayın. Bu videoya sizden on bin like bekliyorum. Yeni gelecek karakterlerde de V S videolarının devamı için sizden gelen like'lar çok önemli. Aşağıdan lütfen like'ları yapıştırın. Aynı zamanda bu tür güncel Brawl Stars içeriklerini kaçırmamak için kanala da abone olup bildirimleri açabilir ve son olarak da marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Hemen isterseniz Fang versus tüm karakterlere bir bakalım ne kadar güçlü.
You're so corny. Enjoy it while you can. You're so corny.
Enjoy it while you can. You're so corny! We shall meet again, my friend.
You're so corny! You're so corny!
Fang karakteri şimdiye kadar birebir V S'lerde gördüğüm en ezici üstünlüğe sahip karakterlerden biri ve gerçekten özellikle süperiyle ortalığı yıkıp geçecek. Umuyorum sizin de hoşunuza gitmiştir. V S videolarının devamı için aşağıdan şöyle rekor bir like bekliyorum sizden. iki saniyeniz alır, lütfen bir tane like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bu tür güncel Brawl Stars içeriklerini kaçırmamak için kanala abone olup tüm bildirim zilini de açtığınızdan emin olun. Ve son olarak oyun içerisinde marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız bu tür içerikleri çok daha fazla sizlerle paylaşabilirim. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.